Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzestaykazal insanu min menamihi ibtederahu melekun ve şeytanun feyekulul meleku iftah bi hayr ve yekulu şeytanu iftah bi şer. Evet. Uykudan uyandığında insan melek de koşar, şeytan da koşar. Bizde biliyorsunuz muhafız melekler var. Melekler iyilik temsil ederler. Kötülük tarafları yok dedik ya, yaratılıştan da yok. Şeytan da işi gaydı insanoğlundan intikam almak, kötülüğü emretmek. Şeytanın kullandığı nefsi emmare var. İnnen nefse le emmâretun bissû. Bu nefsi emmare de kötülüğü emreder. Şeytan da zaten kötülüğü emrediyor. İkisi beraber çalışıyorlar. Meleğin yardımcısı da ruh tarafımız. Vicdan dediğimiz. O da diyor ki insansın sen, yapma bunu. İçimizden bir ses. Herkese söylüyor bunu. Ama adam o sesi duyamayacak kadar kafası çalışmıyorsa, iyice şartlanmışsa o sesi duyamıyor. Ama herkeste bu vicdan var. Evet, böyle melek de koşar insana, şeytan da koşar. Efendimiz öyle buyuruyor. Melek der ki, kardeşim uykudan uyanıyorsun, işe hayırla başla. Şeytan da der ki, uykudan uyanıyorsun, küfrederek başla, şerle başla. Evet, böyle söyler. Eğer diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, fein kâle, uykudan uyanan adam eğer derse ki elhamdülillahillezî ahya nefsi ba'de mevtiha veya elhamdülillahillezî yumsikus semâe en taka'a alel ardı elhamdülillahillezî yumsikulleti qada aleyhel mevt ve yursilul uhra ila ecelin musamma. Evet, böyle derse taradal melek eşşeytane ve zalle yekleuhu. Demin de söylediğimizin bir başka çeşidi. Küçükken ah ah bacam ağrıyor, karnım ağrıyor. Aman uyuşuk ya, aman işinin şeysi, yat bir daha yat. Veya defol git, ne uyarıyorsun? Saati kurmuş yapmış, uyumak istiyor. Vuruyor saati. Sen kurdun, o bir alet. Ne vuruyorsun? Uyumak istiyor. Böyle öfkeleneceğine, defol git diyeceğine, seni uyandırana, saati kıracağına, elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nüşûr. Hamd ederek, zikrederek başlasa, İkisi de orada ya, melek de şeytan da, şeytan söv aslanım, söv aslanım deyip durur. Melek de hayırla başla kardeşim, hayırla başla deyip durur. İşte böyle elhamdülillahillezî ahyana ba'deme ematena. Öldürdükten sonra dirilten Allah, ruhumu cesedimi veren Allah, sağlık veren Allah, dilimi konuşmama müsaade eden Allah, hamdolsun sana derse, melekler defol şuradan der, şeytanı kovar ve uykudan uyanıp tekrar uyanıncaya kadar onu korur diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor. Onun için kalkarken ah, uh diye kalkmıyor mu Müslüman? Elhamdülillahillezî ahyana ba'de matena. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kalkmalı, şeytanı kovmalı, meleğin himayesine girmeli. Allah'ın gönderdiği meleğin himayesine girmeli. O gün akşama kadar mutlu, neşeli yaşamalı. Ne namaza kalkmış herif. Sabah namazını kalkmamış. <laughs> Peygamberimiz söylüyor. Ben de size duyuruyorum. Bir kimse sabah namazına kalkmaz da güneş üstüne doğarsa böyle fi üzüneyhi şeytanı, şeytan kulaklarına işer diyor. Peygamber sözü bu. Burada da diyor şeytan da gelir, melek de gelir. Kalk aslanım, hayırla başla. Duymuyor. Şeytan yat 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 yat. Evet, yatmış. Kulağına da şeytan işlemiş. Kalkıyor, hanımına indiriyor, bindiriyor. Oğluna, kızına bağırıyor. Dükkana gidiyor, çalışanlara bağırıyor. İçinde bir sıkıntı var. Neden? Şeytanın dediğini yaptın arkadaş sen. Halbuki namaza kalksaydın. Elhamdülillahillezî ahyani ba'de emateni. Öldürdükten sonra benim ruhumun cesedimi iade eden, yeri göğü tutan Allah. Bana sağlık veren Allah, dilimi oynatmama müsaade eden Allah, sana hamdolsun deseydi, meleğin sözünü tutmuş olacaktı. Akşama kadar o melek onu koruyacaktı. Oh elhamdülillah, ne güzel ya. Ne güzel. Hep güzellik, hayatın güzellikleriyle karşılaşacaktı. Mutlu olacaktı. Evet, bunu yapın diyor. Bunu yapın. Bunu yapın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir mümin her durumda, her zaman Allah'ı hatırlamalı. Onun adını almalı. Nimeti sona erdirdiğinde hemen ona şükretmeli. Allah'ın himayesine girmeli. Cabir bin Abdillah Hazretlerinden sahabi, büyük sahabi bu hadisi nakletmişler. Sahih senetle ki başka bunun destekleyen birçok hadis vardır diyor Gümüşhaneli Hazretleri. Peygamberimizin bu güzel sözlerini kulağımıza küpe yapmalıyız. Çoluğumuza çocuğumuza öğretmeliyiz. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İze eskenallahu teala ehlel cenneti el cennete bakiye fil cenneti mekâne efyah.
Feyuskinullahu sittine ve selâtemiye alem. Kullu alem akbaru mined dünya munzu hulikat ila yevmil kıyame. Evet, yankatı ila yevmi yankatı. Allah Celle Celaluhu cenneti yarattı, cehennemde yarattı. İkisi de hazır bekliyor. Ve üzlifetil cennetu lil muttakine gayre vakit. Kaf suresinde. Cennet hazır, süslü bekliyor müminleri. Evet. Cehennem de hazır. O da kükreyip duruyor. Çabuk diyor. Çabuk gönder şunları. İş hesaplarını göreyim. Görev o çünkü. Ama şimdi orada kimse yok. Şimdi herkes kabir aleminde, berzah aleminde. Kabir alemi ya cennetin örneği ya cehennemin örneği. Adam iyiyse cennetin örneği, rahat. Cennet bahçeden bir bahçe diyor ya dualarda. Eğer adam kötüyse, cehennemlikse kabir alemi cehennemin bir örneği. Min hufarin niran, cehennem çukurlarından bir çukur. Ondan etme bizi diyor ya dualarda. İşte o hadislerde var. Kıyamet kopacak, her şey ölecek, bir daha sur üflenecek, her şey dirilecek, mahşer kurulacak, insanlar bekleyecek, insanların beklemesini, mahkeme kübraya çıkmasını Peygamberimiz insanların ona başvuracak. Bu sıkıntından canımıza tak etti. Allah'a aracı oluver de şu mahkeme başlasın, cehenneme gideceksek gidelim, cennete gideceksek gidelim diyecekler sanki cehennem mahşer sıkıntısından daha ehvenmiş gibi. Peygamberimiz, bütün peygamberler gidecekler, onlar diyecekler ki biz kendimizden korkuyoruz. Gidin şuna, gidin şuna. En son İsa Aleyhisselam diyecek, gidin, gidin Muhammed Mustafa'ya. Bu yetki yalnız onun. O öyle deyince evet diyecek. Peygamberi inkar edenlere bile taleplerini isaf edecek, üstüne alacak, secdeye kapanacak. Ya Rabbi bir insanları bekletme, mahkemelerini görüver diye. Allah da onun isteğini kabul edecek ve mahkeme başlayacak. İşte ondan sonra beraat eden cennete, mahkum olan cehenneme. O zaman cennete cehenneme girilecek. O zaman girilecek. Şimdi tabii Allah Zülcelal Hazretleri cennete gidecekleri cennete yerleştirdikten sonra cennet boş kalacak. Cennet diyecek ki beni sana inananları, dürüst insanları mükafatlandırmak için yarattın. Ben de onlara hizmet etmekten kıvanç duyuyorum, şeref duyuyorum. Ama baksana boş, her tarafın boş. Dolduramadılar.
Evet. Ne diyor burada? Cennet boşum dediği zaman bakiye fil cenneti mekan afyah. Boş yerler kalacak cennette. Bu talebi üzerine Allah Zülcelal Hazretleri feyskinullahu sittine ve selem alem 360 alem dünya yaratıldığından beri dünyadan büyük. Dünyadan büyük 300 alem daha şey diyecek, oraya cennete yerleştirecek. 300 alem dahi. Nereden buluyor? Evet, Kur'an'da var. Ve ya'lemu cunudu rabbike illa hu. Allah'ın ne kadar yaratığı olduğunu, ne kadar askeri olduğunu, meleği olduğunu Allah'tan başka kimse bilmez. Kur'an-ı Kerim'de Müddessir suresinde 31. ayettir. Ve ya'lemu cunudu rabbike illa hu. Onlardan cennetin talebi üzerine cenneti dolduracak. Rahatsız olma, üzülme, al diyecek. Dol. Böyle dolduracak. Evet, orada daha evvelde size arz etmiştik. Cennette gözün görmediği, kulağın işitmediği, hatır hayali gelmediği güzellikler var. Vaka suresi, Rahman suresi, İnsan suresi, her yerde var cennetteki güzellikler. Bu yani anlatmak misal kabilinden söylenmiş. Esas oraya gidince inşallah orada müminler görecekler ki hatır hayal gelmedik güzellikler var. Orada yok yok, üzüntü yok, kavga yok, dövüş yok. Bir arzunun yerine getirilmemesi diye bir şey yok. Son derece mutlu müminler. İşte orada müminler bir araya gelecekler. Bunun koltuğu bunun koltuğuna, onun koltuğu bunun koltuğuna değecek. Dünyada ticaret ortağı, asker arkadaşı, talebe arkadaşı, komşuluk yapmış. Merhaba demiş olanlar cennette buluşacaklar. Gönüller hoş olsun diye. Hatırladın mı? Bir zamanlar hani şuraya gitmiştik de şöyle yapmış. Hatırlamaz olur muyum? Sohbete koyulacaklar. Keyifler 56. Böyle konuşurken koltuklarda inne ashabel cenneti, cennetlikler eşleri koltukların üzerinde keyif çatarlarken bir de bakacaklar cehennem açılmış perde, cehennemdekiler görünüyor. Bakıyorlar komşunun biri orada. Halbuki komşuluklarından bir kötülük görmemiş. Ya biz seni çok iyi biliyorduk. Senden bir kötülük görmedik. Neden düştün oraya arkadaş, komşu? Cennettekiler arkadaşlarıyla böyle safa sürerken arkadaşlarını görünce Allah bunu cehennemi gösteriyor ki şükürleri daha çok artsın diye.
Ötekileri de cennettekiler gösteriyor ki üzüntüleri daha çok artsın diye. Evet, şimdi dünyada haber veriyor bunlar, ayet bunlar. Şimdiden güzel cennete gitmek için elinde iyilikler yap, güzel insan ol, sen de cennete git. İşte böyle olacak diye haber veriyor. Adam diyor ki Kur'an'da şey böyle var. Lem nekü minel musallin. Arkadaş doğru da ben size kötülük etmedim ama namaz zor geliyordu bana. Ezanlar okundu, sabah namazını gitmedim. Camiye, müezzin ezan okudu, camiye gitmedim. Namaz maddesinde kaybettim. Lem nekü minel musallin. Oradakiler biz namaz kılanlardan değildik ve fakiri doyurmazdık. Ayı gibi gitsin çalışsın. Ben bu parayı kolay mı kazandım? Derdik, yardım elimiz açmazdık. Onun için bizi buraya gönderdiler. Hesabını veriyoruz diyecekler diyor. Bunlar da görecek cennetlikler. Allah bizi sahi, salih, cennete hesapsız girenlerden eylesin inşallah. İşte bunların hepsi şimdi. Bu hadisleri neye okuyoruz? Bunlar var. Biz bunlara inanıyoruz. Kur'an'a inanıyoruz. Kur'an'da cennetten bahis var, cehennemden bahis var. Cennete gitmenin yolları tarif edilmiş. Peygamberimiz bunları açıklamış. Cehenneme gitmenin yolları şu, bunlardan korunma yolları şu. Bunları size duyuruyoruz. Aklınız başınızdayken şimdiden tedbir alın. Hepimiz cennete gidelim. Bak cennet boş kalacak diyor. Cennette herkese yer var. Hep beraber gidelim. Orada safa sürelim. Demek için evet, Allah bizi güzel peygamberimizin bu uyarılarına kulak verip dürüst insan, güzel insan, Allah'ın buyruklarına uygun, Peygamberimiz sünnet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerine uygun yaşayan, yüzü ak, vicdanı ak, işi temiz, özü sözüne, işi fiiline uygun insanlardan eylesin inşallah. Bu hadis-i şerifi Ebu Said Hudri'den, evet, kabri İstanbul'da Yeraltı Camii'nde. Orada var. Ama bakıyoruz Arapların yazdığı kitaplarda da Cennetül Baki'de orada diyorlar, Ebu Said Hudri burada yatıyor diyor. Allahu alem. Allahu alem. O Ebu Said Hudri'den bu hadisi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun inşallah.